Olduğumuz yaştan 20 yaş daha genç görünmek için etkisi inanılmaz, muhteşem ötesi bir maske tarifim var. Bu maske arkadaşlar göz çevresi kırışıklıklarımızda, ağız ve boynumuzdaki kırışıklıklarda ve en önemlisi alın bölgesindeki ince çizgilerin giderilmesinde mucize olan bir maske. Bu maske için kullanacağım malzemelerim bir adet muz kabuğu. Muz kabuğu arkadaşlar antioksidanlar açısından zengindir ve kırışıklıkların giderilmesinde ve cildimize canlılık, parlaklık sağlayacaktır. Ve bir tatlı kaşığı keten tohumu. Keten tohumu da aynı şekilde kırışıklıklarımızın giderilmesinde yardımcı çok büyük bir malzemedir arkadaşlar. Ve de bir fincan süt cildimiz için gerekli nem dengesine ihtiyacımız olan bütün vitaminleri içerir. Şimdi maskemizin yapım aşamalarına geçelim. İlk olarak muz kabuklarımızı küçük parçalar halinde böleceğiz. Şöyle bir kabımızın içerisine muz kabuklarımızı aktardık ve bir fincan sütümüzü ekleyeceğiz. Şimdi bunu şöyle blenderda çekeceğiz. Şimdi şöyle tamamen muz kabuklarımız püre haline aldı. Size şöyle göstereyim kıvamda. Şöyle kakaolu süt gibi bir renk elde ettik. Şimdi bunu arkadaşlar şöyle bir kabımızın içerisine aktarıyoruz. Şöyle size göstereyim. İçerisine keten tohumumuzu ekliyoruz ve karışım sağlıyoruz. Maskemiz artık kullanılmak için hazır. Arkadaşlar kullanmaya geçmeden önce bunu saklama koşullarından bahsedeyim size. Bunu 4 gün boyunca ağzı kapalı bir şekilde buzdolabı kapağında bekletip uygulamalarınızı kullanabilirsiniz. Şimdi uygulamamı temiz cildimizde şöyle bir pamuk yardımıyla uygulamamı yapıyorum.
Yaklaşık 30 dakika boyunca kuruyana kadar maskemi cildimde bekletiyorum. Maskemizi cildimizde tamamen böyle iyice yedirene kadar bekletiyoruz. Beklettikten sonra ılık bir su ile yıkıyoruz. Haftada 3 defa düzenli bir şekilde uyguladığınızda 20 yaş daha genç görünüyorsunuz. Sorularınızı yorum kısmında bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.